Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. İsveç Ligi 15. hafta mücadelesinde 15 Temmuz günü Kalmar Elfsborg'u ağırlayacak. Kalmar 13. sırada, şu ana kadar oynadıkları 14 maçta 4 galibiyet 4 beraberlik aldılar. Aslında alt sıra takımları arasında en çok galip gelen takımlardan biri. Diğer takımlar çok daha fazla beraberlik almasıyla dikkate çarpıyorlar. Hani daha çok galip gelebilen takımlardan biri diyebiliriz Kalmar için ve yine attıkları gol sayısı da aslında fena değil. 16 gol attılar şu ana kadar İsveç Ligi için. Fena bir sayı değil bence bu. Rakipleri Elfsborg ise ligde onları çok ayrı tutuyorduk ama 2 haftadır puan kaybediyorlar. 2 hafta önce aldıkları mağlubiyet, geçtiğimiz haftada aldıkları beraberlik, maçı kazanamamaları Elfsborg hakkında kafada soru işaretleri oluşturdu ki hücum anlamında da sıkıntı çektiler bu maçlarda. Hani gol yollarında sıkıntı çektiler. Çok fazla gol atmasıyla ön plana çıkmıştı aslında Elfsborg özellikle iç sahada ama bu formsuz halleri biraz kafalarda soru işareti yaratıyor ama bence oran çok cazip olacaktır. Elfsborg gibi bir takım Kalmar'dan kat kat güçlü bence şu an İsveç Ligi'nde ve oranın da 2 hafta üst üste Elfsborg'un kaybetmesiyle ve de deplasmanda oynamasıyla iyice yükselecektir. Ve onlar da kazanmak isteyecektir. Çünkü arkalarından gelen Malmö, AIK gibi takımlar tempo yapmaya başladı. Gerçi Malmö de geçtiğimiz hafta puan kaybetti ama bu hafta onların puan kaybetmeyeceği çok büyük olasılıkla açık. Gais'le oynuyorlar. O yüzden Elfsborg kazanmak isteyecektir puan farkını da kapattırmamak için. O nedenle oranın da cazip olduğu için bence bir maç sonu 2 denenmesi lazım. Ama dediğim gibi Elfsborg da çok formsuz. O yüzden hani o kadar da garanti olmayacaktır. Bence 3-4 hafta önce Elfsborg oynandığı gibi rahat bir şekilde de oynanmaması gerekiyor bu bahsin.
Babatorik.